Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mavilendim farkındaysanız, daha okullar bitmedi. Bugün günlerden salı ve okulumuzda son kez bir kahvaltı yapacağız hocalarımızla birlikte. Kahvaltılık olduğu için çeşitlilik de çok fazla olmayacak. Normal kahvaltılık şeyler, tabii poğaça, böreği falan olacak. Daha dün akşama doğru kararlaştırıldığı için ben bir şey yapmadım. Sadece giderken meyve alacağım. Hatta tatlı yapan hocalarımız da olacak ki kahvaltıdan sonra böyle yemesi güzel olsun diye. Ben de gruba yazılmamıştı diye dedim ki meyve alırım. Şimdi manava gideceğim ama meyve olarak ne vardır bilmiyorum. Oraya gittiğimde karar vereceğim. Ee, bir de bugün e, Aylin hocam kuymak yapacak orada. Yemekhanede kahvaltı yapacağız. Okulumuzun yemekhanesi var ve benim görev yaptığım okul çok güzel bir okul. Yemekhanesi var, yurdu var, işte halı sahası var. Çok e, zaten okulun altı atölye gibi, hani e, öğretmen olmasaydım size okulu göstermeyi çok isterdim. Yani kimliğimin çok ortaya çıkmaması gerekiyor o okulda görev yaptığıma dair. Dediğim gibi Aylin hocam yemekhanede kuymak yapacak. Ondan az önce izin aldım. Hocam dedim e, siz kuymak yaparken çekebilir miyim? Evet dedi. E, ben de şimdi ona göre kendimi ayarladım. Aslında kahvaltı yanlış hatırlamıyorsam onda olacak. Belki saati görüyorsunuzdur. Şu an saat dokuza çeyrek var. Biz son böyle karne işlemlerini falan hazırlıyoruz. Yazılı kağıtlarını poşetliyoruz. Yani o işlerimiz kaldı. Vaktimiz de var. Toplantı da yapacağız yarın. Yani günlerimiz okulda böyle geçiyor. Biraz hafif yoğun, hafif değil gibi. Şimdi ben kameramı da alayım, okula gidelim. Büyük bir ihtimal çok minik bir video çekebileceğim orada. Devamını da kız kardeşimin geldiği videoyu koyacağım. Videoların parça parça olduğu için siz kız kardeşimin geldiği videoyu izleyemediniz. Esra'mın güzel nişanını izlediniz. Aslında o videoyu kız kardeşim daha önce gelmişti ama daha sonra yayınlamak zorunda kalacağım. Çünkü Esra'nın videosunu ben editlerken bile heyecanla izliyordum. Neyse, ben konuştukça konuşuyorum. Şimdi hemen kameramı alıp gidiyorum. Şöyle, şöyle kıyafetim de bu şekilde. Şuradaki beyaz çantamı takacağım. Ve gidelim.
Sana Yasemin ablam dedi ki içine kaşık koyalım yavrum dedi. Hiç uğraşmayalım. Şimdi niye bu tarafta ortada bıraktım tatlıları şöyle al. Ay
Fotoğraf mı çekeceğiz?
<laughs>
Burada hamur işleri var. Şurada patlıcanlı biberli bir meze var. Poğaçalar. Böyle taze kekikli sanırım zeytin. Sevda hocamızın özel sosu var, kahvaltılık sosu. Reçeller, zeytinler, peynir. Şurada menemen var. Evet, menemen sanırım. Kurabiye, tatlı. Ben kiraz almıştım ve domates salatalık var. Burada da menemen var. Aylin Hoca şimdi burada tavaları hazırlamış. Kuymaklar burada pişecek.
Ocağı açayım mı hocam?
Evet evet iyi olur.
Arkadaşlar Aylin Hocam şimdi başlıyor yapmaya. Peynirlerimiz geldi.
Biraz daha koyayım. Evet hocam. Yeter mi? Biraz daha koyayım mı?
Biraz daha. Şunu da canım sana zahmet oraya koyabilirsin. Hadi bakalım kızlar. Master Chef. Tuzumuz nerede?
Ve
Şurası sıcak oluyor mu?
Biraz. İsterseniz bunu önce... Aynen.
Bu kavrulmuş mısır unu değil mi? İstiyoruz cevherlermiş oraya koyun dediler.
Sekiz koydum ama. Kaç?
Ben yedi. Kaç kaşık koydunuz?
Dokuz koydum ben.
Yarım kiloluk peynir bunlar. Şimdi bunlar az olmayacak mı o zaman?
Hı hı hı. Efendim?
acaba bunun tereyağı, onun tereyağı mı az oldu?
Hocam zaten ağzına kadar
Ben sıcak suyla
sıcak suyla da Vasıtadır şey Sevda yardım et. Sıcak su var mı? Alabilir miyim? Ha, bir kaşık bundan var fazla.
Alabilirsiniz elbisenizi. Var mı?
Daha çağırmadık ya, şimdi kuymak olacak diye bekliyorlar herhalde.
Soğur ama. Var mı? Ça arayayım. Fotoğrafladınız mı?
Biraz daha su lazım buna. Renkleri farklı.
Vereyim mi hocam biraz?
Biraz da
Daha kaşarını koymadık ki hocam. Koyalım yapalım. Siz bana dur deyin.
on iki de öyle.
Ama ne şaka yapıyorum.
Evet. Biraz şey yapsın da bekleyelim. Şimdi koymayın isterseniz.
Koymayalım.
Biraz daha. Çok az. Tamam. Tamam.
Yeter mi? Tuzunu koydunuz mu?
Bakacağım şimdi biraz sonra koydum mu? Şu şeyine bakacaktım bir dakika.
Aylin hocam peynir Şeyma Hoca'yı hiç dinlemeyin bence. Onunla sohbet
Biraz tuz değil hocam.
Aynı hocam biraz.
Ustalık istiyor. Of of, az kenara çekelim. İşte tava çok şey. Yani benim o yüzden yavaş yapmam gerekiyor. Şunları da koyalım ya, güzel olsun.
Anladım çünkü. Siz daha su kullanmazsınız değil mi hocam?
Biraz sonra erişte yapıyoruz.
Teşekkürler hocam.
Bu yetecek kuymak değil mi?
İşte hocam yetecek mi? Tava iki tane. Bunun özelliği bu, böyle uzaması gerekiyor.
İkinci kattan aşağıya sallandırıyorlar hocam.
Evet evet aynen.
Vay be.
Nereden aşağı?
Trabzon'da ikinci kattan aşağı sallandırıyor. Hocam gerçekten çok
Ama onların peynirleri özel hocam.
Onların peyniri özel.
Servis olacak zaten size.
Evet, bakalım hangisi daha iyi olacak. Bir de o var. Bak bak. O daha hocam.
Tarafa bak, o gençler içinmiş, bol yağlı.
Bak çünkü hocam daha e... bak bak daha ne olsun. Daha ne olacak? Uzun yaptı, daha ne olacak? Olmadı. Bir göz.
Peynir aldım. Kahvaltılık sostan zeytin, domates salatalık, kuymak. Burada poğaça, simit, börek var. Bir de kiraz aldım. Bu arada kuymak efsane olmuş. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben eve geldim. Şöyle arkamda göstereyim. Ütü beni bekliyor ama eve gelmişken hemen bir bardak su içmek istiyorum. Şu suyumu doldurayım. Birazdan ütüye başlayacağım. Allah'ım bugün hava ne kadar şey sıcaktı. Eve gelene kadar kendimi hiç iyi hissetmedim. <laughs> Dilim damağım kurudu. Ay, ama evin içi çok aydınlık. Bu yüzden moralim çok yerinde oluyor eve geldiğimde. Şimdi ben suyumu içeceğim. Beni şurada bekleyen çok az bir ütü var. Çok fazla diyemeyeceğim çünkü daha dün çamaşırları topladım. Çok biriktirmeden ütüleyeceğim. Artık okullar kapanıyor. Yavaş yavaş o moda giriyorum. Ee, ütü yaparken de size birkaç önemli bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bir suyumu içeyim. Çok şükür su gibisi var mı ya? Yavaş yavaş suyumu içeyim. Sonra ütünün başına geçelim. Tabii ki evde yapılması gereken işler var. Mesela şu an modum yerinde. Saat üçü geçiyor. Ben bir şu camların kenarlarını falan alacağım. Aklıma geldikçe böyle ağır olmayan işleri eve geldiğimde yapmaya çalışıyorum. İşte cam sehpalarım tozlanıyor. Hatta bakın size ben yakından göstereyim cam sehpalarımı. Daha hafta sonu silmiştim ama bakın nasıl tozlanmış. Hafta sonu sildim derken tabii siz bugün günlerden ne olduğunu söyledim mi? Evet, sabah söylemiştim salı olduğunu.
Hafta sonu silmedim ya, yalan atmış olmayayım. Yok, abarttım biraz galiba. Cuma günü silmiştim. Evet. Önemli bir şeylerden bahsedeceğim. Benim için önemli şeylerden. Dediğim gibi ben suyumu hemen içiyorum ve ütünün başında tekrar görüşürüz. Şimdi ben şöyle ütü masasının üzerine koyduklarımı kenara alacağım. Ütüledikçe diğer sandalyeye götürürüm. Fişimi takayım. Hiç vallahi bu sıcakta ayakta yapamayacağım. Video çektiğim için de dedim ki üstümü çıkarmadan videomu çekeyim. Sonra rahat rahat evde hareket ederim. Ben bazen eşarpları ütüleyip ütülememekte kararsız kalıyorum. Şimdi tabii size göre bunu ayarlayabilmek için ütü masasını da ters koydum. Belki şu an size düz gözüküyordur ama neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Ha, neden e, eşarpları ütüleme konusunda e, kararsızım? Bu arada ütünün suyunu koydum arkadaşlar. Çünkü hala annemin evinde de, belki siz bana bu konuda fikir verebilirsiniz. Yani ben kendi yöntemimi söyleyeyim. Önce bir derdimi anlatayım. Annemin evinde de eşarplarımı nasıl koyacağım konusunda böyle tam bir netlik oluşturamadım. Ee, annemin evinde şöyle yapıyoruz. Yatak odasında kapının arkasındaki askılıkta böyle e, kullanmadığımız hırka ve kazak vardı ve hani orası kumaş olduğu için iğneyle oraya asıyorduk. Ama şimdi benim kapılarımın arkasında öyle bir askılık yok. Almayı da düşünmüyorum. Ne yapsam ne etsem bilemiyorum. Katlamak istemiyorum. Böyle istiyorum ki öyle bir şey icat etsinler. Ee, eşarpları ütülediğimiz gibi alalım. Çünkü bazen bazı eşarplar ve şallar oluyor. E, siz ütüleseniz bile böyle hafif bir yeri kırıştığında önü çok e, düzgün olmuyor. Tekrar ütülemek zorunda kalıyorum. Mesela siz eşarplarınızı nasıl e, saklıyorsunuz ya da işte e, düzenliyorsunuz? Ama dediğim gibi katlama sıkıntısı olsun istemiyorum. Şimdi ben konuştuğum için yavaş da yapabilirim. <laughs> Önemli bir şeylerden bahsedeceğim demiştim size. Arkadaşlar biliyorsunuz artık okullar kapanıyor ve ben videolarıma gerçekten sıkı bir tempoyla devam edeceğim. Ee, şunu açıkça söyleyeyim. Ramazan ayında videolarımı neredeyse her gün yayınladığım için belli bir kitle oluştu ve her gün video istediler. Her gün video beklediler. Ramazan'dan sonra her gün gelen video artık haftada ikiye üçe düştüğü için e, tekrar videolarıma gelme ihtimalleri de düştü. Tabii ki ben e, tatilde her gün video yayınlayamayacağım. O Ramazan'a özeldi. E, Ama yaz içeriklerim elimden geldiğince çok güzel olacaklar. Aslında benim yapmak istediklerim, e, bunu da YouTube'a aktarmak istediğim şeyler. Ben YouTube'u evet maddi olarak girdim ama e, şunu fark ediyorum gün geçtikçe. Mesela YouTube'a gireli tam bir sene oldu. E, bazen eski videolarıma bakıyorum. Bunu yapmışım, bu şekilde konuşuyormuşum, kendimi böyle ifade ediyormuşum. Mesela bir senedir düzeltemediğim şey sürekli ellerimi kullanarak konuşmam. Şimdi ben bunu şöyle, böyle söyledim diye de her videonun altına Kübra ellerini çok kullanıyorsun, ellerini kullanmadan konuşsan olmaz mı demeyin lütfen. Bu da benim kendi yapım. Her şeyi de düzeltmeyi vereyim canım. Şimdi ütülediklerimi şu kenara koyacağım. Ben en iyisi eşarplarımı şimdilik ütülemiyorum. Şöyle şallarım, eşarplarım falan vardı. Hemen bunları fişt atalım. <laughs> Ee, bunları benim okullar kapandıktan sonra bir hal çare getirmem gerekiyor. Lan masayı ters koymanın şu an bedelini <laughs> ödeyeceğim galiba. İlk defa tersten ütü yapıyorum, şaka gibi. Görüyor musunuz sizin için? Masamı tersten tutuyorum. Ee, videolarımın içeriği de ufaktan değişecek bu arada. Yani içeriği değişecek derken ben yine günlük vloglarıma devam edeceğim. Kendi yaptıklarımdan bahsedeceğim. Ya mesela YouTube'daki kanallar çok değişik e, içerikler üretebilirler. Ben YouTube'a girmeden önce aynı benim çektiğim tarzda kanalları takip ettiğim için bu şekilde çekiyorum. Hani kimse beni yönlendirmedi. Şöyle video çeksen daha iyi olur, böyle video çeksen daha iyi olur. Ben böyle kendim karar verdim. Ee, sadece yemek üzerine de düşünebilirdim. Ya da sadece bilgi aktarma üzerine ya da faydalı bilgiler aktarma. Ee, kendin yap videoları da yapabilirdim. Ama ben bunu tercih ettim. Ee, yazın çekeceğim videolar bence artık bir level atlamamı sağlayacaktır. Tabii Rabbim izin verirse. Sadece şunu kestiremiyorum arkadaşlar. Ee, havalar ısınacağı için videolarımı çekerken zorlanır mıyım bilmiyorum. Ki biraz zorlanabilirim gibi de geliyor bana. Ama elimden geldiğince aksatmamaya çalışacağım. Videolarımda genelde haftada en az dört tane video yayınlamayı düşünüyorum. Bakalım haftada dört video önce en başta dedim yaparım diye ama çalışırken çok zor oluyor. O yüzden artık yaz tatilinde olursam büyük bir ihtimalle de bir herhangi bir meşguliyetim olmayacak gibi duruyor. Şu an hani tam net büyük konuşamıyorum. Ee, yapacağım içerikler hakkında da şu an bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ben birebir yazın ne yapmam gerektiğine dair evde kendim plan yaptım, çalıştım. Özgün şeyler yapacağım. Hatta yani günlük vlog kanallarında herkeste olmayan şeyler. Bu ünlü YouTuber'lar var ya. Yani onların günlük vloglarında atıyorum işte temizlik var, düzen videoları var. İşte mesela hafta sonu vlogları var. İşte şuraya gittik, buraya kahvaltıya gittik, şuraya pikniğe gittik. Bunlar tabii ki olacak.
Ama e, bunların bir ismi olacak. Hatta şöyle bir ipucu vereyim ben size. Vereyim mi? <laughs> Bir seri başlatacağım arkadaşlar. Ha tabii ki ben böyle e, yine dediğim gibi gizemde bırakmak istemiyorum. Amacım kimseye böyle merakta kalsınlar falan asla değil. Sadece e, önce bir ben hayata geçireyim bunları. Videolarımı e, bir editleyeyim, bakayım oluyor mu, yapabiliyor muyum, bu düzende gidebiliyor muyum? E, ondan sonra derim ki evet arkadaşlar ben artık videolarımı bu şekilde ilerleteceğim. Şimdi böyle söylüyorum sonra ilerlemiyor. Ben kendimi yalan atmış gibi hissediyorum. Vallahi de billahi de e, öyle kolay kolay e, yani ben hiçbir zaman size şunu yapacağım deyip yapmadığımda bir aksilik olmuştur. O yüzden yapmamışımdır. Yoksa böyle diyeyim de şöyle algılansın. Hı hı. Yok. Mesela kim ütüyü okuldan işten geldiği haliyle yapar? Kimse yapmaz. Hele bu sıcakta kadınlar yani eşarplarını açarlar. Evdeki rahat halleriyle işte ev işi, temizlik ne varsa yapmak isterler. Yani bu mesela gerçek olmayan bir şey. Yani şu an benim böyle durduğuma bakmayın. Ha, ev halimle de yapabilirdim ama şimdi ben tekrar üstümü çıkaracaktım. Sonra tekrar üstümü giyinecektim. Ee, daha da sıcaklayabilirdim. Şimdi bu da tamam. Son benim bir tane tuniğim kaldı. Bu arada bir de Esra'nın e, düğün tarihini soranlar da oluyor. Şu an net bir bilgi yok. Netleştiğinde ben size söyleyeceğim. O yüzden özellikle bazı kişiler ısrarla soruyorlar. Herhalde Esra'yı yakından takip ediyorlar. Esra ailesiyle birlikte iki taraf karar verdiğinde zaten söyleyeyim. Yani bu Esra'nın tek başına karar alıp da bana gelip söyleyeceği bir şey değil. Arkadaşlar bu videoma yeni geldiyseniz, nişan videosundan yeni geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü yaz videolarım çok güzel gelecek. Yaz videolarımdan kastım da ben bir ay e, üç dört hafta sonrasından falan bahsetmiyorum. Çok yakın zamandan bahsediyorum. Ama dediğim gibi içeriklerimin ne olduğunu söylemeyeceğim. Bana özgün olsun istiyorum. Önce ben kendim bunu hayata birebir geçirmek istiyorum. Çünkü YouTube'daki mesele sadece video çekmek değil, bir şeyi kendin düşünmek, kendin akıl etmek. İşte mesela YouTube'da bir sürü e, düğün videosu vardır. Bunlar e, içerik üretmek değil, sadece içerik çekiyorsunuzdur. Ama üretmek biraz daha farklı bir şey. Ve e, sürekli ben de farkındayım. Bilinen şeylerle devam etmek de ömrü uzatmaz. O yüzden kendim bir şeyler katmaya çalışıyorum. Düşün, düşünmeyi çok seven biriyim. Böyle kalemi kağıdı alırım. Ne yapabilirim? Böyle açarım vaktim olduğunda. İşte bunu yapamıyordum. Normalde kendimi çok sorgulardım. Kübra şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye ama çalıştığım için yapamıyordum işte.
Ee, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ee, bir de bu arada arkadaşlar yine çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Konudan konuya atlıyorum yine. Allah'tan elimde ütü var ki böyle ellerimle konuşmuyorum. Ee, birkaç yorumda bana şey sorulmuştu. Abone sayın kaç oldu, neden biz göremiyoruz diye. Arkadaşlar abone sayımı açacağım. Ama bir hedefim var. Abone sayısındaki bir hedefim var. Ee, ona ulaşmadan açmak istemiyorum. O yüzden şu an eller telefona geçsin lütfen. Beni abone olmadan izleyenlerin sayısı daha fazla. Şu an bir abone sayım bir yere ulaştı. Ama e, biz video analizlerinde şunu görebiliyoruz. İzleyenlerin yüzde kaçı abone olanlar ve yüzde kaçı abone olmayanlar diye. Ve bende genelde yüzde yetmişi, e, hatta bazen yüzde seksen de oluyor bu. E, abone olmayanlar. Abone olmadan izleyenlerin sayısı daha fazla oluyor. Yani benim asıl düzenli izleyicilerim aslında bana abone olmayanlar. Eminim unutuyorsunuzdur. Bazen insan tedirgin oluyor abone olmaya. Ya şimdi olsam sürekli bildirim mi gelecek? Belki sıkılırım. Çok iyi anlıyorum sizi. Ama abone olun ya. Olun arkadaşlar. Gerçekten şaka bir yana pişman olmayacaksınız. Bir de abone olduğunuzda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Hani belki bunu bilmeyenleriniz vardır. Eğer şu an ben bunu söyledikten sonra e, abone sayısındaki o e, hedefime ulaşırsam tam şu anda, belki siz bu videoyu izlerken ya da izledikten bir gün sonra e, abone sayımı açacağım ve kaç aboneye ulaştığımı görmüş olacaksınız. Ama o hedefe ulaşmadan açmak istemiyorum. Arkadaşlar YouTube'da bence böyle hedefler koyulmalı. E, her zaman her şey söylenmemeli. Biraz böyle nazar değmesinden falan da korkuyorum açıkçası. Çünkü yani bir senedir çok emek verdim ben YouTube'da. Evet, bazı anlarda videolarımı aksattığım zamanlar oldu ama sebeplerim vardı. Şimdi ben bu ütüyü kaldıracağım. Yani ütüm bitti sayılır. Ben ütümün geriye kalanını böyle tamamlarken siz benim kız kardeşimin geldiği videoyu, aslında önceden yayınlamam gereken videoyu şimdi izleyin. Artık kapanışta görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı en tontiş, en minnoş yardımcımla yapıyorum. <laughs> Anneciğim gözlerin yaşardı mı?
Yok.
Daha değil. Belki de annem artık uzman olduğu için bu işte gözleri yaşarmıyordur, bilmiyorum.
Soğanları yıkayınca fazla yaşarmıyor.
Şimdi arkadaşlar annem sabahtan lahmacun içi yapmıştı. Pideciye verdiler gelirken. Şimdi babam da eve geldiğinde onları pideciden alacak. Anneciğim oraya limonları koyalım. Tamam.
Hı hı.
Ee, şimdi annem böyle maydanozlu soğan için soğanları doğruyor. Ben de yavaş yavaş masayı kuracağım. E, açıkçası en başta videoyu başlatmayı unuttum. O yüzden bu böyle yarıda yapmış olduk. Hatta şöyle size göstereyim. Annem geldiğinde çorba da yaptı.
Burada Türkan ablamızın bize verdiği tarhanadan, toz tarhanadan çorba yaptı anne. Kapatalım. Annem burada soğanları doğrarken ben de gideyim masayı kurayım. O anne, bakmadan doğruyorsun bakıyorum da.
Yani aşçıyım tabii.
<laughs>
Hı.
Şöyle sofra bezimi getirdim, serdim. Daha doğrusu masa örtüsü. Bakın şuralarda lekeler sanki varmış gibi duruyor ama sofra bezim, masa örtüm aslında tertemiz. Efendim? Tabak mı?
Soğan koyacağız.
Şöyle iki ayrı yere koyabilirsin soğanları.
Tamam, ikisini koyacağım işte.
Aha. Bir tane daha vereyim mi soğan?
Hayır kızım, iki tane yeter işte.
Hı, tamam.
Ha soğan mı?
Evet.
Yo yo yeter.
Evet arkadaşlar, babam lahmacunları getirdi. O ne?
Ben poşeti ziyan etmiştim.
Ha. Evet. Anneciğim bir aç da görelim lahmacunlar nasıl olmuş. Burada meraktan çatladım kız. Yıkarız onu, bir şey olmaz.
Hmm.
Oh, annemin tam istediği gibi içi bol.
Aynen. <laughs>
<laughs> Babam da içi az sever.
Bir de yapalım. Hmm.
Şöyle yakınına, yakınına gidelim arkadaşlar. Evet, annem dizsin. Ben şöyle limonu da alayım, peçeteler de elimde. Eşim de geldi babamla birlikte. Yavaş yavaş masayı da kuruyoruz. Ramazan olmadığı için herhangi bir acelem yok. Arkadaşlar biz soframızı kurduk. Annem hemencik şu soğanları da yaptı. Salatayı da yapıp getirmişti annem. Bizim evde yiyoruz ama bunların hiçbirini ben yapmadım. <laughs> Piknik yapıyoruz benim evimde. <laughs> Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Babam da geldi bu arada. Kardeşimi ben seni göstermedim. <laughs> Hoş geldin minnoş kız.
Hoş bulduk.
Tamam, ben şimdi herkesi çok meşgul etmeyeyim. Yemeğimizi yiyelim. Magnolyalı çayda görüşürüz. Arkadaşlar çayları şöyle doldurdum. Magnolyaları da biliyorsunuz önceki videoda paylaşmıştım. Bakalım babam beğenecek mi beğenmeyecek mi ben de merak ediyorum. Şu bulaşıkları falan hallettik. Şimdi çayları götüreyim. Bakalım tatlılarımı beğenecekler mi? Evet, yorumları alalım.
Bir deneyelim, kaşığı getir.
Sen denedin, hiç boşuna deneyelim deneyelim deme.
Ben zaten yanlış bir şey söyleme hakkım yok. Bakayım.
Ancım, evet, yiyenler.
Şu an çok sinirli.
Niye?
Evet, yiyenler fikirlerini söylesinler.
Çok güzeldi, çok beğendim. Eline sağlık.
Daha yemediniz ya.
Baba yedi.
Güzelse güzel deyin, güzel değilse niye güzel diyorsun?
Bakayım yemiş mi yememiş mi? E yemiş baba.
Ben de bakayım tadına bakalım.
Hmm. Fazla var mı?
Var.
Tamam.
Çok güzel olmuş kızım, ellerine sağlık.
Harika.
Başka bir şey deyin.
Efendim?
Başka bir şey deyin yani. Ne her şey çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Neden? E babacığım güzelse güzeldi.
Ne güzel olmuş.
Bakalım hele gerçekten güzel olmuş mu o kadar?
Evet, muhteşem olmuş. <laughs> E sen diyorsun başka bir şey söyle.
<laughs>
Güzel olmamış. Tamam.
Ha?
<laughs>
Hı hı.
Babacığım güzel olmamış mı?
Sen de hep aynı şeyi söylüyorsun. Güzel olmamış.
Hayır. Hep aynı şeyi mi söylüyorum?
He.
Evet, güzel olmuş.
Niye Ramazan'da geldik bir ara ne yapmıştın? Çok güzel olmuştu söyledim.
Bir, bir, birçok şey güzel olmuş, hatırlayamadım.
Sana göre güzel olmuş ama bana göre güzel olmayabilir yani.
Evet, afiyet olsun sizlere.
Tamam, güzel olmuş kızım, eline sağlık.
<laughs> Babamdan duymak istediğim şeyi duydum ve kapatıyorum.
Mutlu. Mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldum babacığım.
Gerçekten güzel olmuş.
Arkadaşlar ben de kendi tatlıma başlayayım. Güzel tatlıma. Hoş tatlıma. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Sabahki videodan şu anda tekrar devam ediyorum. Şöyle buzluğu açtım. E, dondurmam biraz kalmıştı. Benim aile, e, beni dondurma konusunda ailem çok iyi bilir. Ben yemekleri çok yavaş yediğim için bir dondurmayı da bitiremediğim <laughs> zamanlar çok olmuştur. Ya da çok yavaş yerim. Ee, hemen hızlıca bitiremem ve mutlaka yanıma suyumu alırım. Suyum masada kaldı. Ben şimdi dondurmamı yiyeyim. Ütü yaparken söylediklerimi lütfen unutmayın. Abone olmayanlardan büyük bir destek bekliyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.